Merhaba arkadaşlar, Oyun Malikanesi kanalına hoş geldiniz. Ben Semih arkadaşlar. Bugün sizlerle kanalımızın ilk oyununu çekeceğiz. İlk oyunumuzun şansını arkadaşlar Goley, e, Goley'de ne yapacağız derseniz arkadaşlar, günlük etkinliklerden kazandım. Evet, bunları açacağız. Başka yok. Şunların hepsini açacağız arkadaşlar. Özel galibiyet modu, tam paket, <laughs> ender küme paketi. E, bunlar uzman oyuncu paketimiz. Evet. İlk önce tam paketimizi açalım. Ben onu istiyorum. Yani ilk önce düşükten başlayalım. Hepsini göster diyorum. Evet. Bir tane ender çıktı. O da iyidir. Şimdi ben durdurup geliyorum. Çünkü voleybol yapacağım. Evet, geldim arkadaşlar. Geriye döndüm. Voleybolu yaptım. Ee, şimdi buradan ee, bunu açalım gitsin bu. Uzman oyuncu en son açacağım. Bir tane özel galibiyet. Hızlı hızlı açacağım. Az vaktim var arkadaşlar. Evet. Burada bu çıktı. Tamam. Ender küme paketi. Hemen bakalım. Hepsini göster dedik. Öyle düzgün bir şey çıkmadı. Şunları da alalım. Kart için yeterli yok. Ben yine <laughs> voleybol yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan geriye geldim. Bu sefer bence direkt uzman açalım. Onu boş verin zaten. Evet, açıyoruz arkadaşlar. İnşallah güzel bir şey çıkar. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, doksan yedi. Oh my god arkadaşlar. Galatasaraylı Hacı. Aman tanrım. Hacı geldi. Uf. Süper. Süper. Süper arkadaşlar. Bunları da alalım yer varsa. Varmış. Of. Süper. Süperdi. Evet, hepsini açtık. Para gelmedi. Hı, tamam. Evet arkadaş. Arkadaşlar, bu bizim takımımız gördüğünüz gibi. Bir dakika, şu an envanterde mi ki? Ah, aman tanrım. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Hacı çıkardık. Muhteşem oldu. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.